Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şirinlik muskasını hazırlayacağız. Şirinlik muskası insanların arasında güzel görünmeniz için yapılan bir işlemdir. Bu işlem yazıldığında herkes size güzel görünür ve herkes de hoş görünürsünüz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde istekleriniz yerinize gelecektir. Aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından, burada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz ve ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye yazarsanız herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum kardeşlerim. Ercüment Hocam Instagram kanalında sizleri bekliyorum. Merhaba kardeşlerim. Sürekli evinizde bir şeyleri kaybediyorsanız bunun bakımını yapıyoruz. Yani bu eşyaların bir daha kaybolmaması, yer değişmemesi için yapılan bir işlem bu. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bir bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi günlük bir süreçte bu kaybolma olayları ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzlukların nereden geldiğine bakalım. Ona göre sizlere yol gösterelim arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz.